Ver gazı tam.
Hadi.
Atayım.
Hadi.
Veriyorum.
Ver.
Hop, çok kötü kumanda ayarı.
Dön bu tarafa dön.
Kumanda ayarı çok kötü.
Dön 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 dön. İn aşağı. Yavaşla in. Yavaşla in.
Oğlum adam iyi ya.
İn bu tarafa.
Adam iyi de.
Evet, in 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 in.
Kumandayı bir ayarlamak lazım.
İn aşağı in.
Ben yapmıyorum bunları.
Oğlum ne oluyor?
Yavaş.
Bırak insin, bırak insin. Bırak insin.
Hocam.
Tamam, indir bir yere. Boş bir yere indir.
Halledeceğim, halledeceğim.
Ay, eve girecek.
Yukarı çık, yukarı çık.
Göremiyorum.
Düştü.
Kanadı alayım ben.
E S C falan tam mı? E S C, alıcı.
Şunlar tam mı? Şunlar tam bak. O kablolar tamsa.
beş tane mi oldu? dört tane.
Tam dörtte tamam orası.
Pil sende değil mi?
E S C tamam.
Şu kütükleri falan al. Birazcık geri açılsanıza böyle. Bakalım.
Yok bence.